Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda daha önce Ssangyong Korando aracımızın eksiler yönünde bir video yapmıştım. Videomuz izleyici arkadaşlar tarafından bayağı ilgi görüyor, izleniyor. Videoyu yoruma kapamak zorunda kaldım arkadaşlar. Öncelikle onu belirteyim. Çünkü videonun altında e, yani konumuzla hiç alakası olmayan yorumlar var ve biz burada bir firmayı gömelim anlamında bir e, video paylaşmadık tabii ki. Ben kendi paramla aldığım aracımı, eksilerini e, aracı almak düşünen arkadaşlarımız için bir faydası olur diyerekten paylaşımda yaptık. Şimdi işin bir başka boyutu var arkadaşlar. Videomuzu cumartesi günü yayına koydum. Pazartesi günü saat dokuz buçuk gibi e, Ssangyong Korando'nun Ankara Bölge Müdürü tarafından arandım. Videomuzu izlemiş. Videomuzdaki özellikle sunroofumuzda ve multimedya ekranımızdaki olan sorunlarla ilgili beni servise davet ettiler arkadaşlar, sağ olsunlar. <coughs> Pardon. Servise gittim. Aynı söyledikleri saatten hatta önce gittim. Ee, Osman Bey sağ olsun, orada kendisi yardımcı oldu bana. Öncelikle aracımın, videomuzda belirttiğim gibi aracımızın sunroofunun otomatik açılıp kapanma ile ilgili bir şey var. Şu anda aslında yağmur yağması açıp gösterecektim ama şu anda yağmur yağıyor. O sorunu çözdü arkadaşlar, sağ olsunlar. Sonra multimedya ekranında bir güncellemesi mevcutmuş. Multimedya ekranım da güncellendi. Şu anda itibariyle sunroof ve multimedya e, ekranımızda bir sorunumuz kalmadı. Orijinal bir şekilde çalışıyor. Bizim buradaki yani eleştirilerde baktığım zaman Ssangyong servislerinin e, durumu hakkında bazı arkadaşlar yorumlar yapıyor. Şimdi düşünüyorum, diyorum ki kendi kendime kaç kişi video çeker, internete koyar, sonra yetkili servis tarafından aranır. Gelin servisimize bir bakalım, bir kontrol edelim denir. Kaç firma yapar bunu onu bilmiyorum arkadaşlar. Benim daha önceki aracım da sıfırdı. <laughs> Öyle bir problemimiz, sorunumuz olmadı ama ufak tefek sorunlarımız da oluyordu. Bizim amacımız zaten dediğim gibi biz, ben kendi adıma konuşuyorum burada. Ben YouTuber değilim. Yani YouTube'la hiçbir şeyimiz yok. Alakam yok. Benim zaten çektiğim videolarda bakarsanız kendime istediğim şekilde videolar çekiyorum. Ee, benim bu araçtaki videolar çekmemdeki ana nedenin başında Ssangyong Korando ya da Ssangyong firmasına karşı böyle bir ön yargı var. Yani ön yargılı insanlar. Neden ön yargılı onu da bilmiyorum. Yani şimdi aracı bilmiyorlar.
Aracı tanımıyor. Çinli zanneden var vesaire. Ama iş yorum yapmaya, eleştirmeye geldiği zaman e, gömüyor. E iyi de sen hani bir aracı almamışsın, kullanmamışsın, ne bileyim araçla ilgili bir problem, araç sahibiysen bir problem yaşayıp servise gitmemişsin. Gittin mi servise? Problem mi yaşadın? Paylaş. Bunda bir sıkıntı yok. Paylaş. Ama hiç alakasız yorum yaparaktan da bir firmayı karalamak hiç hoş bir şey değil arkadaşlar. Şimdi bu videomuzu neden çektim? Öncelikle daha önceki çektiğim videonun etiketini üst sağ tarafa ekleyeceğim. Aracı almak isteyen arkadaşlar aracın eksilerini görsünler. Benim orada iki tane eksi olaraktan göstermiş olduğum ya da sıkıntı problem olarak gördüğüm iki konu vardı. Birincisi sunroof, ikincisi multimedya ekranıydı. Arkadaşlar yetkili servisten aradılar. Gittim. Yani e, multimedya ekranının tahmini işlemi yarım saat falan sürdü. Yarım saat içinde ekran güncellendi. Teslim edildi. Şu an itibaren ekranda bir problem yok. Gözükmüyor da. Hatta çok seri çalışıyor. E, tavan da otomatiğe geçti. Bununla ilgili hiçbir problem kalmadı arkadaşlar. Ocak ayı itibariyle aracımı bakımı geliyor. Yıllık bakımı. Şu anda aracım sekiz bin kilometreye geldi. Ocak ayında aracımı servise götürdüğüm zaman oradaki deneyimlerimi de paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi araç alırken araç almak önemli değil. Burada asıl önemli olan konu aracın yürütme maliyeti. Sıfır da olsa bu aracın bir yürütme maliyeti var. Şimdi tutup da biz bu araç beş yıl garantili aracı tutup da dışarıda yaptırıp riski almaya değer mi? Değmez. Ama buna karşın bu araç illa garanti kapsamı içinde servise geldiği zaman işte şu kadar fiyat çıkaralım, bu kadar fiyat çıkaralım, bu da doğru değil. Şimdi bu deneyimlerimi de Ocak ayı itibariyle aracımızı bakıma götürdüğümüz zaman onları da sizlerle paylaşacağım. Daha araç bakımı yapıldıktan sonra bir e, gene uzun yol yapacağım. O uzun yolda yakıt değerlerini yine sizinle paylaşacağım. Sport modu var bu aracın. Sport modunu kullanırken yakıt değerlerini yine siz değerli arkadaşlarla paylaşacağım. Çünkü birçok kişinin aklındaki olan soruda bir önemli konu da şu. Araç çok mu yakıyor? Ya araç çok mu yakıyor derken şunu unutmamak gerekiyor arkadaşlar. Bu aracın şu anda SSANYONG Korando Platinum serisi, yani en dolusu Türkiye'deki bildiğim kadarıyla en dolu kasası bu. Bu arabanın boş ağırlığı bir ton beş yüz elli kilo. Yani bir ton beş yüz elli kiloluk bir ağırlığa sahip bu araç. Yani bu aracın tutup da e, ne bileyim altı litre yakması, yedi litre yakması, şehir içi için söylüyorum buna, sekiz litre yakması, dokuz litre yakması hayal. Yakmaz. Hele ki ben Ankara'dayım. Ankara'daki sıkışık trafikte bu aracın yakması imkansız bir şey arkadaşlar. Çünkü metre metre gidebiliyorsun. Hele ki bu, bu son zamanlarda Ankara'da muazzam bir trafik var. Ne olduğunu anlayamadım. Okullar kapalı, hala trafik var. Ve hiç trafik bitmiyor. Yani dediğim gibi bunların hepsini sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Dediğim gibi ben YouTuber değilim. Ben sadece kendi e, deneyimlerimi sizlerle paylaşıyorum. Yine de bu konularda deneyimlerimi paylaşmaya devam edeceğim.
Elimden geldiğince bu aracı tanıtmaya çalışacağım. Yani bu araçta ben bu aracı aldım, engelli muafiyetiyle aldım. Bu yüzden beş yıl bu araçla beraberim. Bir senemiz doldu olacak. Sonraki bir dönemde de bu aracın artılarıyla ilgili bir video çekeceğim sizlerle. Çünkü e, şu anda piyasada aslında bakın size ince bir nokta daha söyleyeyim. Şu anda emisyon değerleri doğrultusunda, emisyon değerleri doğrultusunda bu aracın beygirine yakın bir hiçbir araba yok. Hiç araba yok. Bir tane yüz seksen iki beygir vardı. yüz seksen iki beygirde emisyon değerleri Avrupa emisyon değerlerine göre yüz kırk beş beygire mi düştü? yüz kırk beygire mi, öyle bir şey düştü. Bu araba yüz altmış üç beygir. Yani şu anda bu arabanın beygirinde bir araç piyasada kalmadı diyebilirim. Yani dediğim gibi firma zorda kalmasın. Bizim sorunumuz servis tarafından, özellikle sunroof ve multimedya sorunumuz servis tarafından çözüldü. Dediğim gibi ileri bir dönemlerde bakım, uzun yol deneyimlerimi yine sizinle paylaşacağım. Ayrıyeten havalar, şartlar uygun olursa bir de bu aracı neden almamız gerekiyor ya da artıları yönünde bir video çekeceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım izleyen arkadaşlarımıza bir faydamız olur, bir artımız olur. Kafalarındaki bir soru işaretini ortadan kaldırmış oluruz. Bizim amacımız sadece bu. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim.